Bunlar zombi vuruyor ya.
Tamam.
Ama o istikamette zombi de yok.
Ayıyla falan mı karşılaştılar acaba?
Ananı sikeyim.
Bayıldım.
Ayı var lan!
Ayı var.
Sen ayıya mı sıktın?
Ben bayıldım.
Hayır, adama sıktık.
Hayır, adama sıktık.
Ayı bana geliyor. Ananı sikeyim.
Öldürdüm. Umur nasılsın?
İyiyim. Adama bakın siz.
Vurduğumuz nerede? Burada burada. Ölmüş amına koyayım. Helal. Buradan bakma ya, bir ileriden bakalım gelin.
Şu an o kadar üzüldüm ki TPS.
<laughs> First person daha iyi bu arada. Ben daha demin first person'da olmasam ölürdüm.
Ya öyle de adamı görmek için TPS çok mühim yani.
TPS etrafını görmek için, FPS önündeki adam vurmak için.
Duvara geçin. Ben bir kez bile V'ye basmamışım. Kaç saat
Ben bina içindeyken FPS kullanıyorum.
Ama onlara çok dikkatli olman gerekiyor ya.
Evet.
Ya ben bu yüzden sizi bulmuyorum FPS oynadığım için.
Ben diyorum bu bizim...
Ananı sikeyim. Öyle uzakta.
Öldürdüm. Öldüm. <laughs> Öldüm. Öldüm. Baran adam öldürdüm Baran.